Fatımiye günlerine.
Şimdi önce Sakife, Peygamberimizin cenazesi duruyor.
Sakife.
Cenazeyi bırakıp Sakife'ye toplanıyorlar. Tabi Sakife uzun bir konu.
Hı hı. Onu başka bir gün işleriz.
Malum olan bilir onu.
Evet.
O toplantıdan sonra halife seçilen Ebu Bekir'e biat etmeyenler Hazreti Fatıma'nın evinde toplanır.
Hı hı.
Yani İmam Ali Aleyhisselam'la Fatıma'nın evinde toplanır.
Neden? Neden hocam?
Biat etmiyorlar. Hayır, haksızlık var.
Hı.
Bir makamı gasp var. Başkası ele geçirmiş. E bu durumda Sakife'de ikinci halife olacak olan Ömer bin Hattab bunları zorla da olsa biat ettirmeye çalışıyor. Hatta orada bulunan bütün halkı zorla biat ettirmişlerdir. Gelmeyeni götürmüşlerdir. Biat et, biat et, biat et.
Böyle bir olay var mı hocam? Şimdi izleyicilerin bizi bu olay, şimdi bu olayı hiç bilmeyenler var.
Yol boyu böyle bir hareket var. Yol boyu, sokak boyu.
İlk defa duyanlar var.
Evet.
Onların tarafından soruyorum. Gerçekten tarihte yazıyor mu hocam bu?
Evet, yani zorla halkı götürmüşlerdir baskıyla yani.
Hadis kaynaklarında var mı? Hmm. Ehli sünnet kaynaklarında da var mı peki?
Var, var. Ve ondan sonra Hazreti Fatıma'nın evine geliyorlar. Çıkın biat edin, zorlama.
Hmm.
Çıkın biat edin. Ebu Eyyub Ensari bile biat etmemiştir. Büyük bir sahabedir. İmam Ali Aleyhisselam'ın Sıffin'deki komutanlarındandır. Ve Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellemin savaşlarında bayraktardır.
Hmm.
Akabe biatında biridir. Peygamberi Medine'ye geldiğinde evine misafir eden odur.
Eyvallah, eyvallah.
Peygamberin devesi onun evinin önünde çöküp orada misafir kalmıştır. Bu durumda eve baskın yapmak durumundalar.
Hı hı.
Çıkmıyorsanız evi yakarız.
Kim yapıyor hocam?
Ömer bin Hattab.
Büyük bu şey ama yani e, çok büyük bir söz. Vahiy evine gidilip.
Odun getirin. Odun yığıyorlar. Ama diyorlar içeride Fatıma var.
Hmm.
Peygamberin en sevdiği kız. Ve Fatıma için şunu da biliyorlar. Fatıma'nın öfkesi peygamberin ve Allah'ın öfkesidir.
Evet. Onu ben okumuştum hocam. Peygamberimiz diyor ki ya Zehra, senin gazap ettiğin yerde Allah gazap eder.
Evet.
Senin merhamet edip razı olduğun yerde Allah razı olur.
Evet. Evet.
Diyelim hocam. Diğer ikinci.
Böyle çok e, sözler vardır, hadisler vardır.
Ha?
Her kaynakta vardır.
Hı hı.
Fatıma için bu söylenmiştir. Bunun dışında bir şey yok.
Hı. Yok.
Yani Fatıma'ya düşman olan bana, bana düşman olan Allah'a düşman.
Hı hı. Hı. Düşman olmuş.